Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kanalımızın en sevilen serisi. En çok kazandıran serisi. Ama bu sefer sizlere değil bana. Ne? Dedektörle altın arama serimizin yeni bölümünde şu anda görmüş olduğunuz gibi dünyaca ünlü sahilimiz Konyaaltı sahilindeyiz. Ne yapacağız bugün? Bu görmüş olduğunuz turistlerden arınmış, sezonu kapatmış Konyaaltı sahilinde dedektörlerimizle birlikte altın arama çalışması yapacağız. Ve umarım gerçekten bize çok güzel çil çil altınlar çıkartacak diye düşünüyorum bu sahil. Burada milyonlarca turist yazın ne yapıyor? Denize giriyor. Şu görmüş olduğunuz güzel Konyaaltı sahiline üzerlerinde taşıdıkları kolyeler, ceplerinde taşıdıkları değil mi? Eurolar, dolarlar, yüzüktür, kolyedir, bileziktir.
Yüzük.
Umut ediyoruz ki çok daha değerli ve kıymetli tam altın olsun. Tam altın ne kadar hocam?
yirmiye dayandı.
Ya denk gelmez de belki denk gelir, anladın mı?
Çeyreğe de razıyız.
İçimizden ya çeyreğe de razıyız. Çeyrekte altı yedi bin lira oldu. Neden bu kadar hevesliyim arkadaşlar? Neden bu kadar ihtiyacım var? Şimdi Çağdaş'ın düğünü var. Ayın yirmisinde, doğru mu? Oraya gideceğiz, takacağız. Yasir abimin düğün geliyor. E biz de yaşımız kemale erdi artık yani. Bizde bir hayırlı bir kısmet olursa, nasip olursa, efendime söyleyeyim denk gelirse biz de istiyoruz artık yani.
Olursa evet.
Biz de ayakkabıya çivi mi çakalım babamızın ayakkabısına? <laughs> Dedektörlerimizi getirdik. <laughs> Ne oldu? Dedektörlerimizi getirdik. Bu görmüş olduğunuz dedektörle sahili tarayacağız ve insanların düşürmüş olduğu kıymetli eşyaları bulmaya çalışacağız. Çok çok değerli olan eşyaları, sahibini bulabildiğimiz eşyaları bu seride sizlere geri iade ediyoruz ama işimize yarayacak olanları da cepliyoruz acı yani.
Para, paraya değeri vermiyor.
<laughs> Videomuzu başlamadan önce beğenip abone olursanız kanalımıza da çok mutlu oluruz. Hocam nasıl?
Tamam.
Mis gibi abi, şu havanın güzelliğine bak ya. Antalya'nın güzelliğine bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Kıymetini bilmiyoruz, bilmiyoruz. Kıymetini bir bilsek. Ah bir bilsek. Sizlere dedektörlerin çalışma mantığını göstereyim. Bir önceki seride arkadaşlar biliyorsunuz elek mantığıyla sahili taramaya çalışmıştık. Ne gibi şeyler yaşadık hocam, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım?
Abi üç gün yataktan kalkamadım. Çek yavrum çek, çek yavrum çek, çek. Ondan sonra ben sosyal medyada yine global kanallarda şey gördüm. Bizim yaptığımız o ekipmanın tekerleklisini yapmışlar. Sahilde çekiyor tekerlekle. Bizim gibi böyle işte amele gücüyle değil. Tekerlek gücüyle çekerek kıymetli bir şekilde kocaman sahili tarayarak gidiyorlar. Biz ne yaptık? O ekipmanı da yaptırmak adına sanayiye gittik, başvuruda bulunduk sanayici abilerimize. Ve şu anda tasarlanıyor. İlerleyen bölümlerde de onunla arama çalışmalarımız devam edecek. Ama bugün Konyaaltı sahilinde bakın. Bu sahilin yapısı ne? Taş. Taş. Ne yani? Yapı taşı. <laughs> Bugün esprilerim çok kötü. <laughs> Ya şöyle göstereyim bak. Dedektörlerimizi çalıştırdık. Bu görmüş olduğunuz dedektör suyun altına da girebilen bir dedektör. Hepiniz biliyorsunuz zaten bak.
Metal bir şey geldiği zaman bunun uyarısı böyle. Maskemi getirdim, şnorkelimi getirdim. Şöyle iki metrelik alanda da suyun içerisinde de tarama çalışması yapacağım. Çünkü bakın geliyor, geri gidiyor. Geliyor, geri gidiyor. Bu kısımda özellikle atlama esnasında düşürülen bozuk paralar, işte yüzükler, kolyeler hep buralardan çıkıyor. Su da biraz serinlemiş ama hala denize girilebilir pozisyonda, onu söyleyeyim. Şortumu giydim. Hemen tişört çıkartacağım, dalacağım, maske, şnorkel, oraları da göstereceğim sizlere. Hazırsanız başlayalım. Diğer dedektörümüzü de göstereyim sizlere. İlk başta kıyı taraması yapacağız. Çalıştırdım. Bak mesela şu metal ya, bak. Anladın mı? Bak mesela sana tutayım. Anladın mı? Sen metal ya elindeki kamera cihazları bak. Ama tam kaliteli bir şey tuttuğum zaman bak. Bak tabii bu ayarları var bak. Yandaki basit demire tutuyorum. Kameraya tutuyorum. Kamera kaç para hocam? Şu an iki yüz elli bin üç yüz bin var bu setup. Hemen nasıl dı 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 diyor, para var burada diyor.
Paraya göre
<laughs> Aynen parasına göre. Abi herkes parasına göre öter. Sen parayı basit ver, ajdar gelir. Gerçi o iki yüz elli milyon dolara geliyor da. Para... <laughs> Parayı az ver, yerel sanatçı gelir. Parayı bas, Tarkan gelir. Hazırsanız başlayalım. Buyurun efendim.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for
Burada bir yerde bir ufak sinyal alıyorum da. Böyle tam sakin sakin geziyorum. Ha gel gel. Gel abi. Allah. Neymiş bu? Bir Türk lirası. Evet. Günün ilk başlangıcı bir Türk lirasıyla oldu. Önceden bulduğumuzda tabii çok seviniyorduk. Şimdi içimizde buruk bir mutluluk var. Umarım ilerleyen noktalarda İngiliz frangı olsun, euro olsun, dolar olsun bunlarla karşılaşırsak tabii ki daha da mutlu oluruz. Şimdi burada olay şu. İnsanlar denize giriyor ya bir yandan. Bir yandan onlar denize girerken onları rahatsız etmeden kenardan, kenardan kenardan böyle yapacağız. Burası ilk denize girilen nokta. Normalde hep geldikleri zaman şöyle oluyor işte. Havluyu buraya serer insanlar. Sonra buradan tak denize. Birinci lokasyonumuz burası. İkinci lokasyonumuz denizin ilk bir iki metresi. Ben artık bunun biraz erbabı gibi oldum. Biz bunu yapmaya başladıktan sonra Konyaaltı sahiline falan çok fazla kişi görüyorum. Acaba bir şeyler bulabiliyorlar mı diye yorumlarda bazen yazanları görüyorum. Bazen D M atanları görüyorum. Bayağı bir şeyler var. Bak.
Abi ben sesin kalitesindeyim. Paraya göre ötüyor ya.
Abi bak. Ederse bu çok kaliteli.
O durmayalım biraz.
Ederse, hayır bu hayır bak. Ederse o altın bile olabilir. Bak çok ciddiyim. Şurada hafif bir sinyal aldım. Ha, buralarda bir sinyal alıyorum da. Allah'ım ne olur gül yüzümüze. Biz tabii bugün burada ne yapıyoruz onu söyleyelim öncelikle. Burada bir define arama çalışması yapmıyoruz. Ne yapıyoruz abi? Çöpleri topluyoruz. Sahile dökülmüş. Doğru mu? Var mı? Kürek, balta bir şey elimizde yok. Sosyal sorumluluk projesi. Biz burada geçerken gazoz kapaklarını da toplayacağız. Tabii ümidimiz külçe altın bulmak. <laughs> Yani bir kilogramlık altın bulmak. Burada bir sinyal var da burayı bir iyi bir tarayayım bir saniye. Bir dakika abi. Şimdi burada destek kuvvetlerden yardım alacağız. Bu biraz daha hassas. Biraz daha hassas. Ha, buna ötüyor bir dakika. Heyecanlandım bir anda. Oy. Bak bağımlılık yapan ses bu işte.
Güzel ötüyor.
Yaklaşalım. Oy. Ay. Abi işte bak bu böyle bir şey. Fake mi? Stainless steel yazıyor. Beck Richard. Richard Michel. Ricardo Nichel. Şöyle bir saat. Şimdi sessizce gidelim şu dayıyla teyze bizim demesinler. <laughs> Abi ben bunu hemen indiriyorum. Ya onlarınsa da... Saat düşürdünüz mü saat? Evet siz düşürdünüz mü? <laughs> Bravo dediğine göre demek ki onun değil. Yoksa ver benim benim. Biri bana sorsa saat düşürdün. Evet. Ne renk? Sarı. Arkadaşlar günün başlangıcı çok güzel oldu. Şöyle bir güzel. Sanki böyle on dört ayara benziyor. Ne diyorsun?
Olabilir.
Makine heyecanlandı biraz. Şuna bakalım. Metal gibi, ne diyorsun?
Evet.
Aa, aa, yapmasın. <laughs> Eski model Mitsubishi sesi çıkarması lazımdı. Neyse bunu cebe atıyoruz. Fiyatına bakacağız. Fiyatını da yan tarafa yazıyorum. Evet, güzel başlangıç. Konyaaltı sahili bizi zengin etmeye devam ediyor. Yasir abimin çeyizliklerini doldurmaya başladık arkadaşlar. Sırada ne bileyim yatak odası olsun, oturma odası olsun <laughs> bunları koymak var.
Nasıl? Bak.
Haklı ya, ben kaybetmişim.
Bildiğin köpek tasması senin mi?
Bana versene.
Var değil mi senin köpek? <laughs> Hocam satarız. Fiyatını. Efendim? Vallahi bir iki parça bir şeyler bulduk da altın olup olmadığını bilmiyoruz abi. Anlarsan bir göstereyim. Abi merhaba, nasılsınız? İyi eğlenceler. Ne kadar eğlenceli bir grup. İsim neydi?
İbrahim. Memnun oldum.
İyi. Mesleğinizi tahmin edebilir miyim daha öncesinde?
Tabii.
Havacı mıydınız?
Hayır.
Asker miydiniz?
Hayır.
Ben gidiyorum, ben bulamam öyle şey. <laughs> Ne iş yapıyordun abi daha öncesinde?
Bilgisayar hastanem var.
Bilgisayar hastanesi.
Hı hı.
Abi bizim bilgisayarlar dünyanın en kaliteli bilgisayarlar olduğu için pek hastalanmıyorlar. Ama hastalanırlarsa söz sana getireceğim.
Günü gelirse bana gelecektir.
Söz, tamam.
<laughs> Çay içelim mi?
Dünyanın en iyi laptopunu bir görelim. Bu arada çay molası.
Tamam.
Buyurun. Videomuza devam etmeden önce sizlere sponsorumuz H P Victus'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz laptop yapay zeka destekli ve NVIDIA GeForce R T X dört bin altmış ekran kartına sahip. Oyun oynamayı seven arkadaşlarım için R T X dört bin altmış ekran kartının sahip olduğu D L S S üç nokta beş teknolojisi sayesinde Cyberpunk gibi ağır oyunlarda bile yüksek F P S'te Ray Tracing ile oynayabiliyorsunuz. İşlemci olarak da içerisinde Intel i beş var. beş yüz on iki gigabayt depolama alanı ve on altı gigabayt da RAM'e sahip bu görmüş olduğunuz laptop. Ama sadece oyun için değil, eğer öğrenciyseniz de bu görmüş olduğunuz laptop bütün işlerinizi kolaylaştırıyor. Mesela çalışırken Nvidia'nın yüzden fazla uygulamada çalışan yapay zeka desteğini kullanabilirsiniz. Uygulama derken ağır uygulamalardan da bahsediyorum. Mimarlık, mühendislik gibi bölümlerde okuyanlar hangi programlardan bahsettiğimi anlarlar. Eğer tasarımla alakalı bir bölümde okuyorsanız da Nvidia Studio ve Nvidia Broadcast özellikleri işinizi bayağı kolaylaştıracak. Hem oyun oynamak, hem bir şeyler üretmek, hem de çalışmak istiyorsanız açıklamaya H P Victus'un linkini bıraktım. Oradan siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hadi videomuza devam edelim.
All want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Şimdi burada olayın esası şu. Bulduğun şeyden ziyade aldığın keyif. Ben insanlarla muhabbet etmeyi de seviyorum. Tabii boş muhabbet, kuru muhabbet kimsenin karnını doyurmaz. Doğru mu? Bu kadar emeğin de karşılığını bulmak lazım. O yüzden aramaya devam edeceğiz. Geldiğimiz gittiğimiz yerlerde eğer güzel bir şeylerle karşılaşabilirsek onlar da bize...
Haklı o ne? O ne?
Oo, bayağı modelli bir araba anahtarı. <gasps> Ekranlı yani de toksitlenmiş. Baksana bir. Kaç gündür duruyorsa bir şey söyleyeyim. Şu anda girenlerden birisinin anahtarı bile olabilir.
Yakınlarda eşya var mı?
Aslında çanta var şurada bir tane. Ama çanta biraz eski bir çantaya <laughs> benziyor. Sanki böyle daha böyle pahalı bir çanta olması gerekiyor gibi.
Anahtarla o.
Turistler var. Onlar arabayla, yani bunu e, videoda gören, bu benim aracımın anahtarı diyen varsa ilk defa da şarjlı araç anahtarı görüyorum ha.
Bak biraz.
Nereden araba anahtarı olduğunu anladım bak.
Bagaj.
Bagaj açma var. Net mi? Şöyle göstereyim.
Evet.
Şurada da kapı açma var. Bunu alalım, turizm polisine teslim edelim.
Edelim tamam.
İlla ki soran vardır arabamdan. Adam gidemeyecek oğlum eve. Direkt gidemeyecek eve yani. Şu anda arka tarafta otopark olan kısım var. Güzel denk geldi.
Abdü bir otoparkla deneyelim mi şöyle?
Bunu... Ulan hırsız sanmasınlar. <laughs> İyi bir sinyal var. Oo, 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 oo. Gerçekten yılan. Vallahi çok güzel görünüyor. Gerçek mi? Gümüş olduğu zaman içerisinde dokuz yüz yirmi beş falan yazıyor da altın olduğu zaman anlayamıyorsun. Şu iç kısmından anlaşılır mı? Bak iç kısmı da altın gibi.
Altın gibi duruyor.
Nasıl?
Üstündeki taşlar ne acaba?
Güzel mi?
O çok iyi duruyor.
Ama kız bilekliği gibi.
Altın olsun da.
<laughs> Cinsiyet olmaz mı altın diyorsun? Yani küçük bir bilek. Benim bilek patlatacak neredeyse. Nasıl durdu?
Altınsa güzel.
Yani bijuteri bile olsa en kötü bir bin lirası var gibi ha?
Vardır.
Değil mi?
Vardır.
Güzel. Bir de bir T L buldum gelirken. Ama söylemedim sana. Güzel mi?
Bence çok güzel, çok şık duruyor.
Devam. Bunun da fiyatını araştırıp yazıyoruz. Devam ediyoruz. Bak bulduğum paralar cepte.
Olabilir.
Bunları buraya atıyoruz. İki tane. Bir tane bir lira buldum. Sonra bir bir lira daha buldum. Yılan var. Saat var. Araba anahtarı var. Köpek tasması var. Fena değiliz.
İyi gidiyor.
Daha yeni başladık ha. Yarım saat oldu bak. Başladığımız yer sahilin başı. Bu arada saat ilerledikçe tarih neredeyse Kasım'a gelmiş olmasına rağmen Ekim'in ortasındayız. Herkes denize geliyor ama genelde sabah saatlerinde yaşlılar denizin tadını çıkartıyorlar. Biz de keşke çıkartabilsek. Niye girmiyoruz yani? Tadını çıkarmıyoruz şu Antalya'nın.
Another trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? What you gonna do?
bir liraymış. Evet, üç T L. Devam. Güzel. Güzel. Ne oldu, bir şey mi gördün?
Orada bir şey parlıyor.
Nerede bir şey parlıyor? Şunu mu diyorsun? Taş.
Ha.
Taşlar da çok parlıyor. Bir suya gireyim mi artık ya?
Çok güzel olur.
Giyineyim, şnorkelimi getirdim. Palet yok ama böyle geze geze gideceğim. Sakin sakin arayacağım. Önemli olan bu kısmı taramak zaten bak. Getirip getirip kıyıya vuruyor. Biz burayı tarayacağız. Maske, şnorkel, ben, dedektör, GoPro, su altı görüntüler, siz, altınlar, biz, paralar, çil çil, yavrum benim, bebeğim benim. Nasıl?
Tam şarkı gibi.
Hazırım hocam ya, rapçiyim. Rapçiyim yani. Turkish style, underground, Turkish rap, yeah. <laughs> yüz milyon direkt.
Direkt bitti.
Giriyorum.
Ya ya bu saç modeli sana neyi anımsattı biliyor musun? Bir arkanı döner misin? Ümit Davala vardı bilir misin?
iki bin iki Dünya Kupası.
Dünya.
Olayı anlatayım. Şimdi biz bir yere gidecektik. Sonra ben dedim ki şu favorilerimi bir düzelteyim. Düzelteyim derken yanlışlıkla şuraya gitti. Oraya gidince de fazla kaçırmışım. Berber de dedi ki anca Habi Ümit Davala modeliyle kurtarabiliriz bunu dedi. Kötü mü olmuş?
Yani arkadan Ümit Davala gibi olmuş. Kötü değil. Ümit Davala o zaman ikondu.
Dalga geçiyor musun şu an? <laughs> Giriyorum ben suya hazırsan. Hadi bismillah. Elimizdeki dedektör beş metre derinliğe kadar bu arada su almıyor. O yüzden sakin bir şekilde kıyıda gezebiliriz.
Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? What you gonna do for it?
Altın mı yaptı o?
Bu sefer altın, çok ciddi söylüyorum.
Abdü çaktırmadan onu çok gösterme.
Bak <laughs> teyzeler. Balıklara malıklara bakıyordum. Güzel güzel balıklar geziyordu. Bir anda çok da bağırmak istemiyorum hocam.
Bağırma. <laughs>
Bunu. Hanımlar, bileklik kaybeden var mı? Bileklik kaybeden var mı?
Tamam.
Bileklik kaybeden var mı? Bir kez daha soruyorum. Son kez, Allah'ın hakkı üçtür.
Ben tam sordun, çok sordun.
Bir şey söyleyeyim. Evet. Ne? Sizin kısmet. Teyze diyor ki o senin kısmetin artık diyor.
Evet.
Gencecik çocuksun, yakışıklısın diyor. Doğru mu? Bak, aha doğru dedi teyze. Bir şey söyleyeyim mi? Minimum elli altmış bin lira vardır.
Ne olduğunu görmediler, ondan öyle diyorlar. Harika.
Bunu tarttıracağız. Bir on beş gram falan var. Bunu sana vereyim. Düşmesin denizde. Ben devam ediyorum. Çok seviyorum bu seriyi. YouTube'dan çok kazandıran seri <laughs> dedektörle altın arama devam ediyor. <laughs> Giriyorum ben suya.
Hadi görüşürüz.
Allah'ım.
Sen sudayken görüşürüz.
Sen büyüksün. Bak güveniyorum sana.
Ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
<laughs> Ne oldu biliyor musun? Şimdi girdim ya suya, gidiyorum böyle. Kafam şimdi altında bir sevindim. Sonra da bir oldum çıktım böyle. Heyecandan şnorkeli takmayı unutmuşum biliyor musun? <laughs> Çok ciddiyim, şnorkeli takmayı unuttum. Bugüne kadar bulduğumuz en kıymetli şey olabilir bu arada.
Believe you could do anything, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Altını da var.
Aynen, bir saniye. Para da var içinde. Hı.
bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz elli lira var içinde. Tabii ki bunu direkt gidip polise teslim edeceğiz.
Evet, kimlik de var.
Hani kimlik de var. İsmini soy ismini şimdi söylemeyeyim. Heh. Ne bu? Şöyle bir şey.
Yani.
Anlayan varsa sanırım Almanca mı yazıyor? Aa, amatör denizci belgesi var. Aa, denizci. Amatör denizci belgesi var. Şu an ismini ben görüyorum. Size göstermedim. Ne bu? Emlakçı kartı var. Gitmiş bunlar tabii. Servis şoförü var. Şöyle şunu kapatayım. Bu ne? Kayak kartı var. Şöyle. Sporcu. Passolig var bir de.
O zaten
Ha, bunda isimleri yazıyor. Bunları size göstermeyeyim. Gidip direkt polise teslim ederiz. Kesin kaybettiği için üzülmüştür. Bunu da sana vereyim abi. Cüzdanla da denize niye girersin arkadaşım ya? Allah.
Harbiden.
iki bin liraya yakın para var içinde. Şöyle bir cüzdan. Bunu polise teslim ediyoruz. Evet. Cüzdandan sonra ya bileklikler, saatler, cüzdanlar. Bugün çok bereketli Konyaaltı sahilini sonuna kadar tarayacağız. Giriyorum.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Şunları da çantaya koyayım da. İnanılmaz şeyler var ya. Zippo çakmak var. Şöyle bir tane zincir var. Fake ama yani kötü değil.
Görüntüsü güzel.
Zincir güzel yani. O bulduğumuz köpek şeyine takabiliriz. Yani köpek tasması olarak senin köpeklerin boynuna şöyle geçirebiliriz. Nasıl olur?
Ha, mantıklı.
İki parça. Bu gitmiştir ama değil mi? Zippo.
Çalışmaz artık.
Normalde suya girdiğinde de çalışmıyor muydu bunlar? Güzel çakmak bence. Nasıl?
Güzel duruyor.
Parıl parıl parlıyor. Direkt zaten dalga sürekli attığı için ve burası kumluk olmadığı için taşlık ya. Hep böyle üzerinde duruyorlar. Bunları da sana teslim ediyorum. Yani bana kalsa ben sahilin sonuna kadar giderim. Biraz daha dolanayım mı ya? Çok fazla şey çıkıyor.
Nasıl istersen.
Ha? Biraz daha gireyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Belki de bunları takipçilerimize hediye ederiz bir kısmını. Az önce bulduğumuz bileklik hariç.
Bir kısmı ama. Evet.
<laughs> Nerede bileklik?
Çantada.
Ha iyi tamam. Bak onu güvene alalım.
Vallahi.
Onu güvene alalım o zaman.
En güvenli o.
Giriyorum ben tekrar.
You can do anything, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Oo. Biz bence bugünü daha fazla uzatmadan bitirelim mi? Ne diyorsun?
Hmm.
Ya biraz da bu kadar fazla şey bulunca bir tedirgin oldun mu sen de? Yani bir... Bu büyük ihtimal çakmadır. Arka taraf kararmış. Ama yani gümüş olabilir. Şöyle bir bileklik yok. Kolye. Kadın kolyesi. Bir tane Pandora. Ben biliyorum bunlar çok pahalı. Şu bir tane charmlarını bile bin beş yüze iki bine satıyorlar.
Oo.
Bu da güzel. Evet, yeter mi? İki tane yapmamız gereken şey var. Araba anahtarını polise vereceğiz. Cüzdanı polise vereceğiz. Bileklikler, bozuk paralar, anahtarlıklar, kilitler, onlar bizim.
Anlarız.
Evet, teşekkürler video izlediğiniz için. Videonun açıklama kısmında laptopun linki var. Ona da bakabilirsiniz tekrardan. Biz şunları gidip bozduralım. Güzel de bir yemek yiyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.